Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda Peugeot üç yüz bir aracımızın silecek değişimini göstereceğiz. Sileceğimiz arkadaşlar ee, yani araçtan araca değişiklik göstermekte. Bu modelinde şurada bir tırnak var arkadaşlar. Böyle yandan da çekmek gerekirse bu tırnağı kaldırıp düz bir şekilde yukarı itiyoruz. Bu şekilde eski sileceğimizi çıkartıyoruz. Evet, kızaklı bir şekilde arkadaşlar, yani şuradaki e, tırnak buradaki deliğe takılıyordu. Bunu çektik aldık. İkincisini de sökelim. Evet, şimdi yeni sileceklerimiz de burada zaten arkadaşlar. Bunları çıkartıp teker teker takacağız.
Oynuyoruz.
Şimdi e, ürünümüzün içerisinden dört tane arkadaşlar farklı farklı araç modellerine göre e, takma aparatları çıkıyor. Bizim aracımızın e, silecek kısmı şöyle düz. E, bu da üç numaralı arkadaşlar, başlığın takılmasını gerektiriyor şu şekilde. İçinde yazıyor zaten numaralı bir, iki, üç diye. Biz bunu takacağız. Üzerinde takılı olarak bir numara geldi. Şimdi bunu sökmeyi gösteriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kaldırıyorsunuz. Başka bir şey yok arkadaşlar. Böyle çıkıyor. Direkt ittiriyorsunuz ve üç numarayı getirdik şimdi. Bunu taktık. üç numarayı taktık. Şimdi bunu yerine takıyoruz. Bir de karşıdan çekersek.
Eve gidelim. Biz eve gidiyoruz. Bay bay.
Evet, bu şekilde. İkinciyi de takalım. İçinden kullanma kılavuzu çıkıyor. Oradan da yararlanabilirsiniz. Evet, paketin içinden de arkadaşlar bu şekilde çıkıyor. Nasıl takılacağı. Bundan da yararlanabilirsiniz tabii ki. Birinci aşamada ittirerek çıkartıyoruz. üç numarayı takıyoruz arkadaşlar. Evet.
Son şekli bu şekilde arkadaşlar, takılmış hali. Umarım videomuz yararlı olur. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle.